Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere R S üç M iki bin yirminin kutu açılımını yapıyorum. Evet, şimdi şöyle bir stand göndermiş ilk başta. Bayağı hoşuma gitti. Rengi videoda o kadar güzel gözükmüyor ama bayağı canlı bir sarı. Şimdi kutuyu açalım. Kutu bayağı küçük geldi elime. Bayağı, hatta bir an yanlış aldım sandım. Aksesuarsız olanından aldım sandım. Evet, şunu çıkaralım. Yırtıldı kutu. Çok güzel. Evet, tekrar içinden bir stand çıktı. Şöyle klasik Moyu standı. Bu aksesuar kutusu. İlk bunu açacağım. Bakalım. Şöyle bir kart. Klasik. Sonrasında küçük bir tornavida. Bu çok tatlı oluyor. Ee, şu ayarını yapmak için bu da yedek parça. Başka da evet, bu çıktı. Ben bunu tanımıyorum. Yani böyle kağıtlar. Şimdi küpe gelelim. Evet, küp aşırı aşırı kuru. Ve biraz fazla hızlı sanki. Şöyle göstereyim. Ayarlarını yapmak gerekiyor. Corner katı şuradan alıyor. Güzelmiş bayağı. Evet, şurada bir mekanizması var. Ve bundan yapılıyor. Bir dakika. Bu şekilde. Karıştırdım. Evet, şimdi magnetlerin hissine bakalım. Şöyle yavaş bir şekilde hissediliyor ama çözüm esnasında hissedilmiyor. Ben tabii bunu videodan sonra ayarlarını daha düzgün yaparım. Biraz kontrolsüz şu an. Yani küp bu şekildeydi. Ben beğendim. Main'im bu olacak zaten. Kübrikten sonra bayağı iyi oldu. Şimdi bir çözümle videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, bunu video çektikten sonra çekiyorum. Videoda nedense fazla sakinim ve düşüncelerimi çok belirtememişim. İlk olarak küpü bayağı beğendim. Bu şekilde corner cutları gayet iyi. Renklerinden de bahsetmemişim. Yani renkleri çok güzel gözükmüyor açıkçası kamerada. Ama bayağı canlı renkleri var. Söylemek istedim.